7 muhalefet partisi bir araya geldi. 160 imzayla Meclis Başkanlığı'na 16 Ağustos'ta olağanüstü toplantı çağrısı yaptı. Anayasa Mahkemesi'nin milletvekilliğinin düşürülmesi yok hükmünde kararından sonra Can Atalay ayıbının ortadan kaldırılması bekleniyor. Gözler Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'ta.
Bu başvuruyu yapmış bulunuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı en geç 7 gün içerisinde meclisi toplantıya çağırmak zorundadır. Umuyor ve diliyoruz ki hukuka uygun davranılır. Bu ayıbın Türkiye'nin üzerinden derhal kaldırılması gerekmektedir.
Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesinin yok hükmünde olduğuna ilişkin gerekçeli kararı sonrası muhalefet partileri 160 milletvekilinin imzasıyla meclisi Atalay gündemiyle 16 Ağustos Perşembe günü saat 14'te olağanüstü toplantıya çağırdı. Dilekçe meclis başkanına sunuldu.
16 Ağustos tarihli görüşmeden Türkiye'nin anayasal düzenine ve hukuk çerçevesine uygun bir kararın çıkmasını bekliyoruz.
Tartıştığımız şey Can Atalay'ın vekil olup olmadığı değil, Türkiye'de hukuk ve demokrasi normlarının egemen olup olmayacağına dair bir tartışma.
Anayasa Mahkemesi 22 Şubat'ta verdiği hak ihlali kararının gerekçesini 1 Ağustos'ta açıkladı. 5,5 ay sonra Meclis Genel Kurulu'nda okutulan Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin kararı için yok hükmündedir dedi.
13. Ağır Ceza anayasal suç işledi. Yetmedi. Mecliste Can Atalay'ın vekilliği düşürülerek anayasal suç işlendi. Şimdi bu suçu ortadan kaldırma olanağı var.
22 Şubat tarihinde verilmiş olan bu Anayasa Mahkemesi kararının yayımlanması için neden 5,5 ay beklendi? Bu bile Türkiye'nin planlanmış hukuk kumpası ile karşı karşıya bulunduğunun çok açık bir göstergesidir.
Olağanüstü toplantı çağrısının gerekçesinde de gecikmeye işaret edildi. Can Atalay kişi hürriyetinden mahrum bırakılmaya devam edilmiştir ve edilmektedir dendi. Muhalefet meclisin aldığı geçmiş kararları da hatırlattı.
Anayasa Mahkemesi dedi ki sizin kararınız yok hükmündedir. Geçmişte bu uygulamayı yaptık. Eğer yasada açık bir hüküm yoksa uygulamaya bakarız. Engin Alan dosyasında nasıl bir davranış sergilediyse Türkiye Büyük Millet Meclisi aynısını Can Atalay'la da gerçekleştirebilir diyorum.
TİP heyeti Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'la görüşmesinde Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ın Meclis Genel Kurulu'na hitap edeceği 15 Ağustos öncesi olağanüstü toplanma talebini iletmişti. Kurtulmuşsa 16 Ağustos tarihini önermişti. 16 Ağustos'ta uzlaşıya varıldı. Gözler şimdi Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'ta. MHP ise maksatlı ve kötü niyetli toplantı çağrısına itibar etmeyeceğiz dedi. 50 MHP milletvekilinin toplantıya katılmayacağını duyurdu.